Videoya girmeden önce size çok önemli bir sorum var arkadaşlar. Aykut'un cam çatlatan, cam patlatan Fiorino'sunu mu bir sonraki videoda seyretmek istiyorsunuz? Yoksa Enes'in yürek hoplatan Tofaş'ını mı bir sonraki videoda görmek istiyorsunuz? Hangisini tercih ediyorsunuz? Yorumlara bunu mutlaka yazın. Biz de esas konumuzun yanına gidelim. Geri alalım Uğur'cum. <laughs> Ne kupalarım var, nerelere gittin?
yedi tane Tofaş güzellik yarışması kupalarımız var. O şekilde.
Şok şok şok. Tofaş videolarımızda benim ilk kez duyduğum bir şey bu.
O şekilde ya. Bu üç tuş ve baston.
üç tuş, üç, üç tuş, üç haş taş, hoş. <laughs> Vallahi tebrik ederim. Çok iyi gidiyoruz. <laughs> Vallahi Tofaş özlemişiz ya. Kampana sacıyla nasıl kaplıyorum bunu ya? Herkese çıkarttım ama ayağı kokan olabilir.
Onlar on nokta bir.
Bizim on iki buçuk. Şu anda altmışı bulduk galiba arkadaşlar.
Bu şu an altmış bine falan. Yani cihazlar zaten
Tofaş var dediler. Geldik kardeş. Nasılsınız Rhino ailesi? Ben Sertaç Kemiksiz. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Tofaş'ım geldi demiştim geçenlerde size Instagram'dan. Tofaş'ım geldi. Hatta orada Tofaş'ım geldi. Hatta arkada bir Tofaş'ım daha geldi. Tofaş serilerine yeniden hayat veriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim kanalda Tofaş izlemeyi ne hikmetse çok beğeniyorsunuz. Ben de Tofaş çekmeyi çok seviyorum. Tofaşçı arkadaşların kafası bir başka oluyor. Onlarla muhabbeti de çok seviyorum. O kafalardan bir tanesi de burada. Emre yanımızda. Gel Emre, hoş geldin.
bulduk.
Ne haber, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, ben de iyiyim. Araban cincik gibi geldi. Biz senden şimdi arabanı şöyle en ince detayına kadar anlatmanı isteyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Tabii ki.
İşte masrafları söylemeni isteyeceğiz. Ne kadar zamanda ne yaptın onları söylemeni isteyeceğiz.
Hı hı. Tabii.
Neyi uydurdun, neyi uyduramadın, nerede zorlandın hepsini bir anlatmanı isteyeceğiz.
Ya başlı başına zaten aracı toparlamak kolay değil. Çünkü dışından gelen koltukları oldu. Ustalara her zaman istediğimiz gibi işçilik yaptıramıyoruz. Hani.
Onları ben sana şimdi o zaman tek tek sorayım. Emre, şöyle arabanın etrafını gezmeden önce senin araba bayağı böyle kupalı mupalı.
Evet.
Bir anlatsana ne kupaların var, nerelere gittin?
Evet. yedi tane e, Tofaş güzellik yarışması kupalarımız var. Modifiye fuarlarına katılım sağlıyoruz.
Ne zamandır?
iki senedir ortalama. Şu an yedi tane birincilik kupamız var.
Geçen bir yerden gelmişsin.
Çanakkale'ye gittik geldik. Çam Belediyesi'nde düzenlenmişti modifiye fuarı. Oradaydık. Orada da Tofaş Güzellik Yarışması birincisi seçildik. Şimdi evimize bir kupa daha getirdik.
Kaç tane kupan oldu?
Şu an yedi tane oldu.
Maşallah. İki senede yedi tane kupa.
Evet. Daha katılamadığımız fuarlar da var tabii.
Gayet başarılı. Peki bu kupaları neye göre veriyorlar? Mesela kupa ne, ne sağlıyorsun?
Arabanın kondisyonu, dizaynı, müzik sistemi, iç tasarımı, görseli, yani komple puanlıyorlar arabayı.
Senin araba zaten bir saattir detay çekim yapıyoruz. Detayı, tasarımı, bilmem nesi müthiş.
Evet.
Ses sistemi de var galiba bagajda, enteresan.
Tabii ki.
O zaman şöyle ben bir arabanın etrafından başlayarak şurada ben bir şey gördüm.
Tabii olmazsa olmazımız.
Namlı K Y diyor.
Evet.
Nedir abi?
Arabamızın e, namı ve ismi diyelim.
Namı mı? <laughs> K Y ne? K Y de mi geçiyor?
K Y plakası normalde.
Ha, yani senin bir şeyin kısaltması falan mı?
Normalde şöyle, soy ismi benim Kayış.
Ha, oradan geliyor.
Bende kroniktir. K Y, K Y S, E M bu şekilde.
<laughs> <laughs> Kayış Edition.
Evet, oradan zaten.
<laughs> Türkiye'nin beklediği Kayış Edition buradan çıktı arkadaşlar.
Evet. Evet, evet.
Aynen.
Müzikle uyumu oradan geliyor.
<laughs> Güzel. Şöyle bakayım bak sende ne var diğerlerinde görmediğim. Bak bir tane Haman gördüm. Normalde çok şey gördüm Tofaşlara takılmış durumda. Haman'ı hiç görmedim. Haman niye? Hadi bakalım soruyu sordum.
B M W ağırlıklı topladığımız için.
Evet.
Çünkü B M W aksesuarlarını seviyoruz ve bu araçlara da B M W aksesuarları yakışıyor. E otuz S'sinden, E otuz Rekore'sinden, E otuz dokuz M beş aynalarından.
Aynalar gelmiş.
Tabii hani aklımıza gelecek yakıştırabildiğimiz ve tasarımında yaparken hoş bir görüntü alabildiğimiz B M W parçalarının hepsini araçlarımıza uyguluyoruz.
Koltuklar da galiba yine oradan geliyor.
Tabii E otuz Gürcistan'dan geldi.
Senin zaten B M W'ciliği buradan da görüyoruz.
Tabii.
Biz de B M W severiz şimdi. Ka- kardeş sayılırız ya.
B M W vazgeçil, vazgeçilmezimiz bizim. Çocuklar.
Benim, benim için de öyle işte.
Evet.
Audi projesi oldu, Mercedes oldu ama hani B M W.
Tabii.
Eskiden ben de Audi'deydim ama F otuzdan sonra artık baya baya B M W'ci oldum.
Evet.
Bir de arkadan için keyfini aldıktan sonra fark ediyor.
Tabii arkadan işi çok farklı. Tabii.
Şimdi sen de burada bir gözü kör etme aparatı mı? Bu ne?
O ee, <laughs> çakar diyelim.
<laughs> Ne ne bu?
Fuarlarda genellikle kullanıyoruz.
Hmm. <laughs> Tabii bunu yolda kullanmıyorlarmış Güler asla.
Aynen. Yok, sadece fuarlarda.
Nasıl çakıyor bu? Renkli mi çakıyor?
Tabii ki.
Çaksana.
Çakmaklıkla çalışıyor. Tabii ki, tabii ki.
Çakabilir misin şimdi? Bir çaksın da görelim.
Hemen, hemen.
Hemen. Oo. Tıs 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 tıs. Tabii
Bunu sadece fuarlarda akşamları kullanıyoruz. Dikkat çekme amaçlı.
karanlıkta bayağı güzel oluyordur, canlı oluyordur ya.
Tabii ki, evet.
Şimdi masraflardan başlıyorum. Ön tarafta bir şey yok. Tamponumuz orijinal. Bunda sisler var.
Evet, evet.
Sisler ne kadar aşağı yukarı?
Mercedes orijinal sileceklerimiz var. yüz yirmi üç kasa.
Çalışıyor mu?
Yok, aktif değil. Sadece görsel.
Görsel.
Tabii ki.
Geçen birisinde şey vardı ya. B M W merceği takmış içine. Böyle açmış şey yapmış.
Tabii. Yapılanlar var tabii.
Bayağı B M W'den bayağı sömürüyoruz <laughs> yani B M W.
Tabii ki. Aynen.
Ön tarafta şurada şu kafada bir masraf var mı?
Ya zaten standart. Ekstra olarak sisleri taktık. Xenonları takıldı. Silecekleri takıldı. Çok aman aman bir hani maliyet yok.
bin lira.
bin lira, bin beş yüz lira.
bin lira eder.
O civarlarda.
Buraya gelelim.
O
Burada camda herhangi bir değişiklik yok. Çakarım var.
Tabii.
Çakar ne kadar?
Camlar değişti zaten. Orijinal değil. Bunları komple değiştirdik.
De- değişiyor.
Tabii.
Çakar var, camlar var. Mesela burada ne kadar bir masrafımız var?
Camlarda da ortalama bir beş yüz altı yüz civarı.
Camı niye değiştiriyorsun?
Bunlar güneşlikli cam. Mesela fabrikasyon çıkanlarda ne güneşlik ne de bu çerçeve kesinlikle yok.
Şuradan koyulamış zaten.
Isı rezistansına kadar.
Ne camı bu?
Orijinal Tofaş'ın ama bunlar fabrikasyon çıkmıyor. Sonradan üretiliyor.
Yan sanayi olmuş oluyor.
Tabii. Yan sanayi değil. Orijinal ama fabrika çıkartmıyor bunu. Ekstra olarak çıkıyor bu yani.
Sen bunu mesela gidiyorsun S L X'in bilmem nesi gibinin bir şeysi gibi mi alıyorsun?
Nasıl mesela boş bir tabii bir dolu bir boşu var mesela. O şekilde çıkıyor.
Allah Allah. Bak bunu ilk defa bak. Şok şok şok.
O şekilde.
Tofaş videolarımızda benim ilk kez duyduğum bir şey bu.
O şekilde ya. Bu fabrikasyon arabalarda genellikle olmaz.
Evet.
Standart cam çıkar. Bu sonradan takılan bir şey.
Şunu da görüyorsunuz. Burada da anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Re tabii rezidans var.
Rezistans değil mi bu? Bu rezistans bizim Ranger'da vardı ya. Ne kadar işe yarıyor anlatamam soğuk havalarda. Bu tek çizgi bir şey yarıyor mu ya bu kadar?
Tabii ki.
Yapıyor değil mi?
Ortadan direkt tabii.
Açıyor. Çok iyi ya. Ne kadar dedin cama?
Şu an tek bu ön cam beş yüz lira.
beş yüz burada. Çakar.
O da iki yüz elli falan.
yedi yüz elli. bir yedi yüz elli. İkiye bağlayalım orayı.
Yani.
Aynalara geldik. Aynalar farklı ayna.
üç bin.
Genelde E kırk altı şeyi takarlar.
Yumurta takarlar dört kapı. Bu E otuz dokuz M beş.
M beş takmışsın. Görüyor musun peki? A- <laughs> Alanı ya M üç takıyorlar ya mesela, biz de E otuz altıya M üç almıştık.
Şu an iyi. İyi yani. Memnunum. Evet.
Alanı o kadar daraltmıştı ki hiçbir şey görmüyorduk yani.
Ya illaki orijinali gibi, tabii orijinali gibi değil.
Ama bu öyle görünmüyor.
Ama ister istemez kesmeler oluyor.
Bu, bu güzel görünüyor. Öbürü çok basitti ama bu, bu öyle görünmüyor. Yani onun için sordum görüyor musun diye.
Tabii. Hem görsel olarak hem e, görünüş olarak biraz daha tabii.
Şey de var, konveks alanı da var. Geniş alan da yapıyor.
Tabii tabii.
Bu ne kadar?
Bu üç bin şu an.
Şöyle bir beşe doğru geldik. Gelelim tepeye.
Evet.
Güralpciğim, sunroofumuz var. Gördün mü?
üç tuş ve baston.
üç tuş, üç, üç tuş, üç haş tuş, hoş üç tuş beş haş var burada. <laughs> Bunu kaça kapşmış?
Şu an sekiz buçuk civarı.
O kadar oldu mu sunrooflar ya?
Tabii.
Ulan bundan
Dolar hesabı olduğu için dolar yükseldikçe bunlar da tabii.
çıkıyor değil mi? Bizim Gani var, bilir misin Gani Tümer?
Evet.
Gani ile çektiğimizde üç bin lira falandı.
Tabii. Dolar yükseldikçe yükseliyor.
Bundan yaklaşık bir buçuk iki sene sonra. Şuraya bak ya. Her şey uçtu zaten de.
Yükseldikçe tabii. Evet.
sekiz buçukta burada var. beşte orada vardı, on üç. Ben bu rakamları kaçırmayayım diye tekrarlıyorum. Bunda bir sorun yaşadın mı?
Hiç yaşamadım.
Ya mesela su kaçırmadır vesairedir bilmem nedir içine dışına.
Hiçbir şekilde. Kesinlikle. Bu işi zaten piri Anka Sunroof şaşmaz.
Ve evet.
Ben onun üstüne tanımam zaten. Yıllardır o işlere işçilik yaptırırız. Hiçbir şekilde mağduriyet yaşamadık yani.
Sorun yok. Bu böyle moonroof gibi de açılıyor böyle yani.
Adamlar işlerini birinci sınıf yapıyorlar.
Hani sadece kalkmıyor, geriye doğru da gidiyor.
Önce kalkıyor, sonra geriye veriyor.
Geriye doğru da geliyor. Bu kadar mı açılıyor?
Artı perdemiz de var. Tabii bu kadar.
Bu kadar yeterli gayet. Bu da güzel. Çok güzel olmuş. Vallahi tebrik ederim. Çok iyi gidiyoruz. <laughs> Vallahi Tofaş özlemişiz ya. Ne zamandır? Bayağıdır çekmiyoruz Tofaşları. Siz de özlemişsiniz değil mi? Özlediyseniz bir yorum atın. Tofaş çekmeye devam edelim. Bence bilmiyorum. Keyifli de oluyor. Şöyle yan tarafına doğru gelelim. Yan tarafa geldik. Şimdi bak, daha önce başka bir Tofaş'ta görmediğim bir özellik daha yapmış Emre. Az önce tam anlatıyordu, susturdum hemen.
Evet.
<laughs> Anlatma dedim. Disklerin oraya bir bakarsan Güralpçiğim. Diskleri ne yaptın abi?
Kampana sacıyla güzel bir görsel verdik.
Bayağı seramik gibi duruyor. Delikleri var mı onun?
Yani iç kapak tasarımı yaptık.
Delikler de var.
Havalandırma delikleri var.
Yok, çok başarılı.
Diskleri fazla sıcakta ısıtmasın diye.
Ben yakından bakmak istiyorum ya. Bayağı enteresan bir çalışma olmuş. Kampana sacıyla nasıl kaplıyor bunu ya?
Şimdi şu şekilde ölçülerini alıyoruz.
Tamam.
Bijon aralıklarını kesiyoruz. Bijon aralıklarını kestikten sonra tabi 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 jant gibi oturtuyoruz.
Sacı jant gibi takıyorsun yani.
Ondan sonra jantın üstüne monte ediyoruz.
Jantı da üstüne oturtuyorsun.
Evet. Bijonla da tekrardan.
Çok ince, o yüzden bir sıkıntı yaratmıyor.
Tabi ince, çok kalın olduğu zaman zaten oturmaz.
Oturmaz.
İnce bir e, malzeme olması gerekiyor. Hem arabaya hem de görselinde çok kalın olmaması gerekiyor.
Ar- Arkada delik de var. Önü niye delmedin?
Tabi. Orada farklı bir yok değil, ufak bir şey var.
Ara unuttun mu, ne oldu? <laughs> Peki, söylemek istemediğim bir şey var herhalde.
<laughs> Aynen, aynen.
Arkası delikli, arkası daha da güzel Gürel.
O biraz daha profesyonel oldu. O yüzden.
Öbürü ilk deneme miydi? Oradaki arkadaşa selam söylüyor muyuz peki?
Yani. <laughs>
Ben öyle bir şey anladım oradan sanki.
Yani o biraz profesyonel oldu. Ön tarafı ilk çalışmamız, arka tarafı ikinci çalışmamız oldu.
Öbürünü evde yaptım. Benim gibi evde yapmışlar demek. Arkadaşlar Gürel sürekli mikrofonuma laf ettiği için kapattım burayı. <laughs> Bunu da önemli belirtmek istiyorum. Oldu mu? Oh, daha da güzel oldu şimdi. Evet. Tamam. Jantlar ne abi? Bize jantlardan da bahset. Toplam maliyeti soracağım.
Şu an on üç bin lira.
Jantlar on üç. Kaç bu? on altı mı?
Tabii jant lastik on altı.
Lastikler kaç? iki yüz yirmi beş mi?
Arkalar iki yüz beş, önler yüz doksan beş, kırk on altı.
Jantın genişliği kaç ama?
on buçuk.
on buçuk değil mi?
Evet, önler dokuz, arkalar on buçuk.
Ulan benim benimki de on bir on iki.
Tabii.
Arada çok bir şey kalmamış zaten.
Tabii. <laughs> Yavaş yavaş kademe kademe geliyoruz.
<laughs> Yavaş yavaş geliyor. Şöyle aldım mı olur işte.
Yakında ufak bir ilerleyen zamanlarda belki öyle bir tasarımlarda, farklı araçlarda olabilir.
Çamurluk kesme lazım olacak yani. Şimdi geldik bak on üç şurayla ön taraf on üçtü. Buraya geldik. on üçte buradan yirmi altı ettim sana. Bugünkü kurlarla söylüyoruz değil mi aşağı yukarı?
Hemen hemen.
Sacın bir maliyeti yok mu? üç yüz beş yüz lira mı?
Yok, o kadar çok aman aman bir şey değil.
Tamam.
iki yüz üç yüz lira falan hemen hemen.
Tamam. on üç, on üç buçuktan devam ediyoruz. Arka tarafta bomba var arkadaşlar. Arka tarafı birazdan göstereyim size. Çünkü şöyle bakıyorum bayağı, sen bakma. Bayağı tesisat, mesisat bir sürü şeyler var arka tarafta. Arka tarafın maliyeti yüksek galiba değil mi çok?
Tabii o, o bayağı, o bayağı yüksek.
Onu sonra, en pahalısını sona saklayalım. Gel hadi arabanın içine geçelim. Bismillah. Hop. Şimdi Emrah yönünü bulmakta zorlandığı için arkadaşlar otuz altı tane pusulası var. Değil mi? Sen şey yapamıyorsun pek herhalde.
Ya.
<laughs> Eve, bu eve gitme pusulası.
O biraz daha işte evet.
Bu işe, bu hanım görmesin.
Sanayi spek.
Bu sanayi, pusulalarımız çeşit çeşit. Arabanın içine bakıyorum, gözlüğümü çıkartayım, bayağı bir şey var ya. Bak hiç görmediğim bir şey daha görüyorum. Kırmızı, hatta bu elma şekeri gibi.
O yolda çok güzel oluyor.
Çok güzel olmuş. Bakınca da bayağı güzel kesiyor ha.
Tabii. Çok güzel. Özellikle uzun yolda çok yardımcı oluyor.
Vallahi enteresanmış.
Tabii.
Bunu hiç görmedik bak. Bu da görmediğimiz şeylerden bir tanesi.
Bu da klasik arabalarda, etiket böyle etiket bazında yapılan arabalarda genellikle kullanılan cam rüzgarlıkları.
Şu bizim zaten az önceki fışfırtamız.
Evet.
Şunu şöyle atıyorum geriye.
Tabii.
Şimdi burada bak ekran var. Bir tane ekranımız var. Double din açılan bir ekran.
Evet.
Burada Air'ımızın şeyi var galiba.
Evet, kumandası.
Değil mi?
Ayrıca burada panelimiz var.
Air'ın burada da kumandaları var.
Tabii.
Buradan basıyorum, kalktı bak. Hop. Bismillah. Kompresörü çalıştırdık. Burada var.
Evet.
Peki bunlar ne abi? bir, iki, üç.
Bol bol kumanda. O bagaja ait.
Bakın bizim evde bu kadar. Bizim evde bu kadar kumanda yok. Ne yapıyorsun şimdi? Hepsine ekran görüntüsü alayım mı?
<laughs> Kesinlikle hayır.
<laughs> Şey, bu şimdi içeride ambiyans mı var?
Kesinlikle hayır.
L E D'ler var değil mi?
Tabii. Tabii.
Bu tamam. Bu teyip mesela.
Teyip.
Puf ediyormuş. Aç.
Şu an kapalı ama.
Açma tuşu yok oğlum burada. Nasıl kumanda? Kumandaya koymamışlar. Ya sabır ya sabır ya.
Sırayla.
<laughs> Hay Allah.
Sırayla.
Bu arabayı zaten indirdik kaldırdık.
Evet.
O burada. Hoş.
Öbür kumandamız da bagaj dizaynın beyaz olan.
Bu arkada böyle yapınca bir şey olmuyor değil mi?
Evet, bagaj dizaynına ait.
Bu yalandan.
Önce buradan açmam gerekiyor.
Ya şu, ama şöyle
Direkt tabii oradan basıldığı zaman olmaz. Ben buradan bastığım zaman düğmeye açılır.
arkada bomba var arkadaşlar. İkinci kez söylüyorum. Arkaya birazdan geçeceğiz. Bu kumandamızı da şöyle koyalım.
Tabii.
Öbür taraftan şimdi bak görmeye devam ediyorum. Buna kaç para verdik?
dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz bu. Bu zoruna mı gitti? Pioneer. Pioneer zoruna gitmez.
yedi bin beş yüz elli.
dört bin beş yüz de burada var. yirmi altıya gelmiştik. otuz, otuz bire kadar gittik. Direksiyon B M W dikişli.
bin lira. Tabii.
bin lira direksiyonumuz var.
Orijinal Momo.
Lan burada bir kumanda daha varmış.
Top Power.
Emre oğlum bu nedir? <laughs> Her taraf kumanda.
Bu biraz hastalık.
Bu neyin?
Bu da aynı şekilde. Direksiyondan.
Ne yapıyor? Buradan sesini açıp buradan sesini kapatıp bunu havaya atıp <laughs>
Ya bu biraz daha fantazi. Bu bu biraz daha bizim olmazsa olmazımızdır. Şöyle söyleyeyim. Ankara'daki Tofaş camiasında, etiket arabalarında yüzde seksen beş doksanında bu kumanda vardır.
hepsinde var mı diyorsun?
Bu direksiyon, bu kumanda vardır.
Olmazsa olmaz diyor.
Olmazsa olmazdır yani.
Yalnız direksiyon çok güzel. Küçük direksiyon, spor direksiyon yapmışlar yani.
Evet.
Momo'nun sesi de hani yemek hazır. Bak bir ting geliyor peşinden.
Çan geliyor.
Az önce içeride çaldım, havaya hopladım havanın, arabanın içinde. Çok fena yankılandı yani. Şimdi öbür tarafa doğru geçelim çünkü göstereceğim başka şeyler de var.
Tabii ki.
Güvehçiğim öbür tarafa doğru geçelim mi?
Tabii ki.
Emre bu pedalları niye sardın hacı?
Biraz daha hastalık, hobi. Yurt, e, mesela şimdi şu şekilde. Ben şehir dışı yolculuklarında kesinlikle ayakkabıyla, tabii daha rahat olsun diye ayakkabılarımı çıkartıp kullan.
Ayakkabılarımı çıkartıyor musun? Allah'ım yarabbim.
Hani şehir içinde çıkartıyorum desem yalan olur. Ama şehir dışında mesela giderken yüzde doksan dokuz çıkartıyorum. Kesinlikle ayakkabıyla araba sürmem. Onun konforu daha güzel.
Arabaya binelim biz de madem öyle. Şöyle gelelim.
Abi sen de bir çıkartıp dener mi?
Ya ayıp ettin oğlum, ben hemen çıkarttım. Çoraplar delik değil değil mi? Yok. <laughs> Sıkıntı yok. Hop. Herkese çıkarttım ama ayağı kokan olabilir.
Onlar zaten ee, şöyle.
<laughs> Onlar arabaya binmesin zaten diye.
Zaten herkes binmiyor ara- arabaya. Sadece samimi, gerçekten değer verdiğim kişileri bu arabaya bindiriyorum.
Ee, eyvallah. Tofaş'tan anlarız biz ya. Vallahi ben Tofaş'ı her zaman severim yani.
Yani.
Tofaş'ım vardı biliyorum. Bu evet. Demek ki onun için bantlıyorum bunları.
Evet.
Enteresan. Bu da daha önce Tofaş'ta görmediğimiz bir özellik arkadaşlar. Tofaşçı'da da görmediğimiz bir özellik. Ayakkabıyla arabaya biniyoruz. Ben ayakkabılarımı giyeyim devam edeyim o zaman. İçinden devam edelim. Şurada bak bir sürü hoparlör var.
Mid takımlar.
Hoparlör derler olabilirsin sen. Sen bilir misin?
Midrange'lerimiz, domtizlerimiz.
Midrange'lerimiz, bombtislerimiz. Arkaya geleceğiz. Arkada onlar var arkadaşlar. Şöyle içine bakmaya devam ediyorum. Bir dakika.
Tabii.
Kaçta kaldık? otuz otuz bir. Ne yap? Ne yapıyorsun? <laughs> Çekme arabayı. Çek, çek, kesin. <laughs> otuz birde falan kalmıştık. Direksiyonu koyduk. otuz iki oldu.
Evet.
Aha koltuklar. Ergonomik koltuklar Gürcistan'dan geldi dedin.
Evet.
Kim getirdi? Bize de getirse. Öyle bir denk mi geldi?
Ee, bu işi yapan e, bir abim var sağ olsun. beş ay bekledim ama beklediğime değdi.
Bu halde gelmedi değil mi? Bu bir kaplama çünkü.
Yok, tasarımını biz yaptık tabii.
Görüyorum çünkü bu tarz.
İskelet geldi. Sonra biz e, kendimiz yaptırdık.
Kaça geldi abi?
beş bin liraya geçen sene oradan geldi.
Ne zaman?
Geçen sene geldi.
Geçen sene.
Komple iç dizaynı arabanın döşemeleri on üç milyara mal oldu.
Üf. Yani yirmisi vardır. Öyle diyelim.
Tabii şimdi e, her şey yükseldiği için rahat yirmisi vardır yani.
Rahat. Vardır. otuz birlerde kalmıştık. elli, elliyi geçtik. elli beşe doğru gidiyoruz. İç tasarım derken bize bir anlatsana. Bak Güralp'in gözüne.
Tabii ki. Kapı döşemeleri, yan direkler, tavan halısı, ondan sonra içindeki diğer dekorlar, paspas halılarımız vardı.
Neler yaptın iç tasarımda? Hah.
Onları unuttuk. Kusura bakmayın.
İçindeki, içindeki dekorlar zaten toplam bir on bin lira tutuyordur.
Ortalama.
<coughs> O kadar çok şey var ki.
Paspas halılarımız, paspas halılarımız vardı. Onları getirmeyi unuttuk telaştan.
Aa.
Aynı şekildeydi onlar da.
Tüh.
Alpina'ydı.
Ama bu da güzel. Japon bir şeyim var orada.
Tabii.
Ona biliyorsunuz ayakkabıyla basmıyoruz.
Bu yedek.
Öbürüyle ayakları da aldırıyorsun herhalde arabaya biner.
Onu koyduğum zaman daha rahat oluyor işte.
<laughs>
<laughs> Şimdi şu şekilde ben onu biraz da kalın süngerden yaptırmıştım.
Ha yumuşak böyle altlara.
Ayağım içine gömülüyordu yani.
Oo çok güzel.
Hani kullanırken daha rahat kullanıyorum.
Bayağı salon keyfi. Salonda gidermiş gibi oluyor.
Biraz daha keyifli oluyordu.
Vallahi öyle oluyor.
Evet.
Emre burada bir tuş var. Bu neydi?
O sisin yedek tuşu.
Siti, Siti, Sisin yedek tuşu nasıl?
Sis. Öndeki sis lamp, evet.
Yedek nasıl lan?
Şimdi bazen e, kol takılı kaldığı zaman oradan devreye sokuyorum onu.
Yanmıyor mu? Allah Allah. Bu peki böyle olacağı aklına geldi değil mi yedek tuş yaptın?
Tabii ki önceden başıma geldi. O yüzden dolayı o air kompresörü, o el fanı, fan, yani şimdi fan normalde otomatik doksanda açtığı için bu araçlarda açmadığı zaman tabii oradan ben devreye sokuyorum onu.
<laughs> Tamam. Buraya düğmeler koymuşsun. Bak. Bu el fanı ne lan? Ha şey öndeki fan yani. Tamam.
O pusulaların ışığı şu an tam gözükmüyor ama güneşli olduğu için.
Aa. Bu.
O da iç ambiyans. Alt.
Ha şimdi yakınca göründü.
Tabii iç ambiyans.
Ambiyans göründü.
Arka tarafta ekranlarımız var. Mini buzdolabımız var. Buraya da güzel bir çalışma yaptık. Devamı da var. Şu an yapım aşamasında, tam bitmedi.
Mini buzdolabı nerede?
O mini minnacık olduğu için görünmüyor.
Tam ortada. Evet.
Bu mu?
Önden mandallı, evet.
Aa, içinde su var. Ramazan olmayaydı içerdik. Orada bardaklıklar var. Ekran kaç inç?
Onlar on nokta bir.
Bizim on iki buçuk. X Class'ta. <laughs> Bunları kaça aldın Emre?
Onlar şu an iki bin yedi yüz lira.
İkisi mi tanesi mi?
Tanesi.
Tanesi.
İkisi değil. Tanesi.
beş bin de burada var. Mini buzdolabı kaça?
dört yüz lira.
dört yüz beş, beş buçuk da orada var. Şu anda altmışı bulduk galiba arkadaşlar.
Ortalama.
Şey sormadım. Vites.
Işıklı vites topuzu E otuz.
E otuz ışıklı vites zaten bu yapmayanı dövenler.
Tabii.
Bizim Tofaş camiasında böyle.
Direkt direksiyon ve vites kronik mecbur olacak yani.
<laughs> Gelecek. Sen kumandayı da ekledin oraya.
Tabii.
Onların içine.
Olmazsa olmazımız bizim.
O zaman gelelim arka tarafa, artık arka tarafa gelelim. Namlı. Magicar süspansiyonla namlı amfiler. O bu amfilerin içi böyle mi oluyormuş? Ben bu kadar açığını. Bizim bir Caner, Caner'i bilir misin?
Biz kapağını açtık Caner.
Şey var, Caner Hendekçi.
Çok iyi tanırım.
Ha.
Yakın dostum benim.
Şeyde, şeyde çektik, İzmir'de çektik, hatta o gün deprem oldu.
Evet.
Gitmedik gitmedik.
Evet.
Depremin büyüğüne gittik yani. Onun da arkası böyle çok enteresandı.
Tabii.
İkinci gördüğüm enteresan bu açıklıklar da sende var. Burada baya baya böyle bir bütün bağırsaklar, ciğerler görünüyor hepsi yani.
Tabii ki. Işıklandırma sistemi yaptığımız için arka kapaklarını söküp ters tak.
Hepsini ters taktın.
Tabii. Cihazlar şu an ters duruyor. Diğer türlü olduğu zaman ışıklandırma yapamıyoruz.
Peki ters durmasının bir zararı olmuyor mu? Hani ısınmadır şeydir falan.
Yok, herhangi bir zarar yok kesinlikle. Fanlar olduğu için hepsinde tabii.
Sorun yok diyorsun. Şimdi teknik olarak burada kaça kaç ne var? Ben şimdi müzikten anlayan arkadaşlar vardır.
Tabii ki.
Hele orada bir Fiorino'muz var ki. Bir dakika araya bir reklam alayım mı şimdi?
Tabii ki.
Bir sonraki videoda da onu çekeceğiz. Senin arabayı bir açsana arkasını. Aha, kapat kapat kapat.
Dur görmedim.
Kapat ya. Oo. Araba zaten pısmış. Evet, bunu bir sonraki videoda görürüz. Kapatalım. Devam edelim. <laughs> Teknik özellikleri nedir bunun biliyor musun yani, anlıyor musun? Ben hiç anlamam mesela.
Şimdi e, şimdi şu şekilde araçta dört tane amfimiz var.
Müzik sistemi hiç yapmadım hayatımda. Bunların hepsi amfi mi oluyor?
Tabii ki. Biri midrange'ler için, biri bass için, biri ön kapılardaki midler için.
Ön kapıda da bayağı çünkü.
Tabii ki. Bunlar e, Forex marka altı yüz yirmi Neodyum diye geçiyor. Bununla besledik. E, ondan sonra D D Digital Desync'in basları var otuz santim altı yüz R M S.
Maşallah iyi.
Burada kompresörümüz var.
Anlıyor musun?
Air süspansiyonu.
Tamam, onu biliyoruz.
Bunu gömdük. Güzel bir sesi var. Ha, çok böyle dinleniyor yani.
Bence dinlenir zaten yani.
Dinleniyor yani.
Buna ne kadar gömdünüz? Süspansiyonu oraya gömdünüz.
Bu bu şu an altmış bine falan.
Buraya ne kadar gömdünüz?
Yani cihazlar zaten bayağı bir elli altmış arasında
Şimdi bak bana bana diyorlar manyak mısın? İşte yok seksen bin liraya jant mı olur? doksan bin liraya egzoz mu olur?
olur.
Al adam kaç bin lira gömmüş yani.
Olur. Alırım.
Alırım diyor bak.
Fiyatı önemli değil.
Değil.
Yeter ki hoşuma gitsin, alırım yani.
Al işte. Bir daha manyak diyeni <laughs> bulursam ayıp arkadaşlar. Bak nasıl gidiyor. Almış gidiyor. <laughs> Peşin alan.
Tabii peşin.
<laughs> O zaman bize bir ses versene ya. Şöyle bir iki, üç.
Tabii ki. Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bakayım. Geldi.
Tamam yeter. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim mikrofon kısıldı değil mi? Benim de kulağım şeyime kadar kısıldı galiba. Tamam, kapatabiliriz sana zahmet.
Tabii.
Bu en yüksek miydi?
Kademe kademe çıkıyor yani.
Daha artar değil mi? Yeter bu kadar.
Isıta ısıta bir anda yüklenmiyoruz.
Ben onu merak ettim şimdi ama.
O efsane.
Yani şu anda değil de yani merak ettim yani.
O efsane. <laughs>
<laughs> Kapat da telif yemeyelim. Bir de gücü gelsin diye arabayı çalıştırdı galiba.
Tabii.
Arabayı başka türlü...
Arabayı çalıştırmadan kesinlikle müzik sistemini devreye sokmuyor.
Ha bak bu detay. Açmam mıyım?
Açmayız.
Sen mi açmazsın, bu mu açmaz? Aküyüm yer yani ya da.
Ee, şimdi öncelikle ben açmam. Zaten yedek akümüz de var araçta ama öncelikle biz açmayız. Uzun ömürlü olması için.
Ferdi'nin Ha, Ferdi'nin kulakları çınlasın. Ferrari bir gazla çocuklar duysun diyor. Gazlamam diyor. Soğukta gazlamam diyor. <laughs> O da öyle.
Yani bu da bizim bir detayımız.
<laughs> Tamam insanların şeyleri yani.
Genellikle e, müzik sistemciler kesinlikle aracı çalıştırmadan, şarj etmeden müziği devreye sokmaz.
Açmadan. Sisteme mi bir zararı olur yoksa aküye mi?
Hem sisteme hem aküye zararı olur. Cihazların uzun ömürlü olması için mecbur arabanın çalışması veyahut da şarj edilmesi gerekiyor.
Bir şey bir şey daha öğreniyoruz yani.
Tabii ki.
Çünkü burada ağır sistem var. altmış bin lira demek yani çok ciddi para.
Tabii.
Bayağı altmış. Araba normalde altmış bin liraya Tofaş falan alırsın abi.
Hemen hemen altmış yetmiş o civarlarda.
Değil mi? O zamanlar alırsın.
Tabii ki.
Yani senin araba için demiyorum da standart bir araba.
O fiyatlardan başlıyor. Tabii ki.
elli beşe Tofaş aldığımda bir sene önce geri zekalısın dediler.
Hep öyle söylüyorlar. Bana da bu arabayı aldığım zaman öyle söylediler. Şimdi parmakla gösteriyorlar.
yetmişe sattım. Salaksın, yetmişe satılır mı dedi. <laughs> Ne istiyorsunuz siz?
Bu arabalarda genellikle o şekilde oluyor yani.
Yani hiçbir türlü yaranamadık yani.
Aynen.
Ama sende de baya baya emek var. Bak bunlar mesela plastik.
Evet.
Bunları da görüyorum. Bunlar da çok yakışıklı şeyler.
Paco Desing diye geçiyor.
Evet, pakolar.
Şu an Türkiye'de dört tane araç da var bundan. Orijinal bu.
Neyse.
Piyasada şu an bunun yan sanayileri var.
Hmm.
Türkiye'de dört tane var bundan. Bu orijinali, plastik.
Kaç para bu?
Paco Desing.
beş yüz lira.
Yok. Evet.
Daha fazla.
Paco Desing X R diye, X R modeli.
Hah, bu X-Ray'i soracaktım. Bu X-Ray o zaman onun modeli.
Tabii. X R modeli.
Hmm.
Paco Desing X R modeli. Bu orijinal plastik.
Çünkü ben bunu hiç görmedim. Bunu görmediğimi söyleyecektim.
Mesela.
Demek ki ondan dolayı görmemişim.
Tabii. Tabii. Mesela diğer araçlarda demir olanı var. Bu plastik, bu orijinali.
Demiri gördüm. Bu bu şekilde duruyor ya.
Türkiye'de dört tane araçta var bundan.
Mustang'leri çağrıştırıyor. O arka şeyleri var ya, onun pakoları gibi.
Evet. Genellikle bu eski araçlarda kullanılıyordu bunlar. Klasik.
Bir tane eleştirim var.
Evet.
Şunlar azıcık daha büyük mü olaydı ya da tek mi olsaydı acaba? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Ee,
Ben öyle düşündüm. Emre öyle düşünmemiş belli. Bir tek orada mesela kibar. Hani çok kabalarını da gördüm.
evet. Evet.
Onlar da mesela yakışmıyor kesinlikle. Çok kabası mı bu mu diye sorarsan bence kesinlikle bu.
Bence tabii birazcık daha kibar.
Ama bir tık daha ben büyütebilirdim. Benim bu arabada diyeceğim tek şey o. Bir de şeyleri soracağım. Dur onları sormadık. Gel daha masraf buldum. Gel gel. Ya sabır ya sabır. Bitmiyor masraf. Şeyi de tersten çektim ha. Gören olursa şimdi yorumlara yazarlar. Bu tarafa doğru geleceğiz. Traversleri sen de şey ettirdin herhalde değil mi?
Tabii travez var arabada. Yoksa bu şekilde inmez.
Yerle bir olduğu için. Tabii. Ona da bir ne kadar? O zaman bir milyon, bir milyon bin lira falandı.
Ee, hemen hemen bir milyon, bir milyon, bir milyon iki yüz o civarlarda falan ortalama.
altmış beş.
Arkada beş beş buçuk santim Spencer'larımız var.
Travers iniyor ya, sen onu biliyor musun Güray?
Tabii. Tofaşların genelinde öne travers uygulaması yapılıyor.
Neden yapılıyor anlat, bilmeyen varsa Güralp gibi yüz tane çekti bilmiyor.
Çünkü daha çok bastığı için ve biraz daha daha rahat kullanıldığı için diyebilirim yani.
<laughs>
Standartta bu kadar indiremiyoruz aracı ve biraz da kasıyor.
İndiremiyor. Aynen.
Bunda biraz daha rahat oturuyor arabayı.
Rahat bırakıyor.
Kasma yapmıyor fazla yani.
Bir fiyat daha aklıma geldi. Bu Air'lar herhalde babanın ayrına vermediler. Air'ların da bir parası var.
Tabii ki Air'ın şu an sekiz buçuk dokuz civarı.
Air ne kadar? yetmiş beşi sekseni bulduk vallahi ya.
Tabii. Spencer var, Denonları var.
Sen onu oradan bir, bir beş daha koy.
Tabii Nick armaları var, depo kapağı, yani ufak tefek tabii ki ekstraları var.
Bak arabaya binince çiçek tarlası.
Kok tabii koku vazgeçilmezimiz.
Ama gerçekten çok güzel kokuyor arabanın içi.
Koku vazgeçilmezimiz. Koku olmazsa olmazımız yani.
Hepsini karıştırmış mı? Sanki şeyde kaynatmış gibi.
Tabii.
<laughs> Evet, çok güzel kokuyor arabanın içi gerçekten.
Evet.
Başka senin arabanın... Sen polislerle ilgili bir şey dedin ya.
Ben e, trafikte gezdirmiyorum arabayı.
<laughs> O... Biz, biz de gezdiremiyoruz ya.
E, gezdirmiyorum.
<laughs>
E, sadece hafta sonları veyahut da boş vakitlerimde, her zaman değil. Mesela kendimi iyi hissettiğim zamanlarda bu şekilde e, tabii bu şekilde sürekli tepki alıyoruz.
Neden gezdiremiyorsun? Biz, biz de dertliyiz de. Sen de dert.
Bizim gibi e, caddede gezen arkadaşlarımız yok. Bizim kadar bakanlar yok. O yüzden dolayı onların cezaları bize kesiliyor.
Değil mi?
Ben mesela üç ayda bir arabamı çıkartıyorum. iki ayda bir çıkartıyorum. Adam sürekli caddede geziyor. İnsanları rahatsız ediyor. Direkt bize tepki geliyor. İnsanlarımızı e, rahatsız ediyorlar. Ondan dolayı bunun tepkisini de biz yiyoruz.
Yiyoruz. Mesela polis görünce aha diyor musun?
Otomatikman. Ah bu diyor, tam bu diyor mesela ama alakası yok.
<laughs> Hareket böyle şey.
Ama alakası yok mesela yani. O yüzden
Dedin sen polise ben anlatıyorum dedin, o da sana bir şeyler diyor. Ne diyor?
ya hepiniz ortalama söyledikleri de onlara da hak vermek lazım tabii.
Hepiniz aynısınız.
Ben de kendim mesela memurum.
Kesinlikle.
Ben de Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıyorum kendim. Koruma güvenlik işi yapıyorum. Onlara da hak veriyoruz ama yargısız infaz çok yapıyorlar.
Çok.
Caddede insanları rahatsız eden araç da şu araçları gördükleri zaman bu araçlara illaki bir emek harcanmış. İnsanlar bu araçlarla ben kesinlikle vatandaşı rahatsız etmem. Edemem yani.
Ki zaten takmamışsın da egzozu da takmamışsın mesela.
Çünkü ben... Heh, tabii.
Onu da görüyorsun.
Egzozum bile yok ki ben bu arabayı gözümden sakınıyorum. Kendi çocuğum gibi yani. Boş vakitlerimde ilgileniyorum. Ben bu arabayla böyle inlenirken vatandaşı nasıl rahatsız edeyim?
Doğru diyorsun. Biz, biz de aynı şeyi yapıyoruz.
Gözümden sakınıyorum yani.
Yani hani işte arabanın rengi hemen ayıklıyor oradan hop diyor.
Tabii ki.
Ben arabayı sıfır aldığımda bile ya.
Hemen gel. Tabii.
Çevirdi beni. Ama Allah aşkına dedim, beni niye çevirdiniz dedi. Arabayı daha alalı şurada üç gün dört gün olmuş. Sus dedi.
İşte bak direkt direkt zaten belirli standart şeyler.
<laughs> Yani niye susayım dedim yani. Beni niye çevirdiğinizi soruyorum dedim.
Tabii ki.
Geç şöyle dedi. Geçtim. Aç dedi. Açtı. Baktı. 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 Ondan sonra gönderdi. Hani mesela yaklaşım da kötüydü.
İşte.
Bunu tenzih ederek söylüyorum. Bazı polis arkadaşlarımız gerçekten çok art niyetli ya da ön yargılı yaklaşıyor.
Tabii. Tabii. Ha, iyileri de var.
Bazıları anlıyor, dinliyor.
Tabii ki iyileri de var. İyi, tabii tabii tabii.
Fark var mı? Yani hani aynı senin arabada olduğu gibi.
Hani hepsi bir diye tabii hepsi hepsi aynı diyemeyiz yani.
Hani yok asla.
Kesinlikle gerçekten yolda bizi durdurup gerçekten araçlarımıza fotoğraf çekilip gerçekten bizi tebrik edip hani bu şekilde görüştüğümüz polis memurları da var.
Var mı yok mu? Yapan da çok var.
iki yüz metre veyahut da beş yüz metre ileriden görüp hani bize tabii böyle farklı farklı hareketlerle bizi ikaz eden polisler de var.
Ya, evet yollara atlayıp böyle Allah. <laughs> Yani var. Ya biz görevini düzgün yapana, ceza kesmesi gerekiyorsa ceza kesene hiç, hiç sesimiz çıkmıyor yani.
Tabii ki. Tabii ceza da kesinlikle eğer çevreyi rahatsız ediyorsak, vatandaşımızı rahatsız ediyorsak ceza kesilsin. Cezadan kesinlikle kesilmesin demiyoruz.
Ben de aynı şekildeyim. Ama ön yargı ya da art niyet ya da bir şey bulma çabası olmasın yani.
Cezamız kesilsin ama kesinlikle olmasın. Tabii ki tabii ki tabii ki.
Hani belli yapanı var, hak edeni var, hak etmeyeni var.
Emniyet bizim canımızdır yani.
Onları da göz önüne alırsanız biz çok seviniriz.
Tabii ki.
Sizi çok seviyoruz, minnettarız.
Tabii ki.
Eyvallah.
O zaman Emre, senin eline sağlık, <laughs> ayağına da sağlık, arabanı da güle güle kullan.
Görüşmek üzere. Ne demek? Teşekkür ederim.
Şampiyonlukları boşa almış bir araba kesinlikle değil. Çektiğimiz en güzel Tofaşlardan bir tanesi oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Güle güle, güle güle, güle güle, güle güle.
Ve devamını da getireceğiz. Sağ olun.
Göster, şova gönder, şampiyonluklar al, yolun açık olsun. Eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar.